Karn! Elini çabuk tut. Git öldür onları, git.
Dur Arjun! Savaştan böyle kaçamazsın.
Vasudev, bir savaşçı başka bir savaşçının meydan okumasını kabul etmelidir.
Hedefi vurmak için yay, ok ve on parmak kombinasyonu çok kritik bir öneme sahiptir Arjun. Ve Angaraç kralını öldürmek için bu desteğe ihtiyacın olacak. Bana güvenebilirsin Arjun. Bugün güneş batmadan önce düellonu mutlaka bitireceksin. Ama doğru zamanda ve doğru yerde olmalısın. Hiç kimsenin senin dikkatini dağıtmayacağı ve hedefine ulaşmanı engellemeyeceği bir yerde.
O zaman saymaya başla. 1, 2, 3. Daha ben sana saldırmadan yaralandın işte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.